Merhaba arkadaşlar, Marvel evrenine hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra yepyeni bir seriyle tekrar karşınızdayım. Bu yeni serimizde Marvel'ın kadın karakterlerini bilinmeyen yönleriyle inceleyeceğiz. Öncelikle bir nevi Marvel'ın Wonder Woman olan, çizgi roman dünyasında da önemli bir yere sahip olan Captain Marvel'ı hızlıca tanıyalım. Carol Danvers adlı karakterimiz hayalindeki mesleği yapan başarılı ve oldukça yetenekli bir pilottur. Fakat bu başarısı yakın zamanda başına büyük bir bela açacaktır. Her şey NASA'nın Carol Danvers'ı yürütülen gizli bir projeye dahil etmesiyle başlar. Görevini yaptığı esnada bir Kree Sentry tarafından saldırıya uğrar ve yardımına Captain Marvel koşar. Burada adı geçen Captain Marvel, Marvel adlı Kree ırkına mensup 1967 yılının sonlarına doğru ortaya çıkmış bir erkek karakterdir. Daha sonrasında ise Carol Danvers, Captain Marvel'ın düşmanı bir başka Kree olan Yon Rogg tarafından kaçırılır. Captain Marvel tekrardan Carol Danvers'ı kurtarmaya geldiğinde Yon Rogg'un icat ettiği, düşünceleri gerçeğe çeviren fakat yasaklı olan bir makine patlar. Makinenin patlamasına engel olamayan Captain Marvel kendini Carol Danvers'a siper eder. Bu olay sonucunda ise Captain Marvel'ın Kree genleri ile Carol Danvers'ın insan genleri karışarak Carol Danvers'a süper güçlerini vermiş ve Ms. Marvel alt benliğini oluşturmuştur. Captain Marvel'ın başlıca güçleri şunlardır: Uçma, bir insanın sahip olabileceğinden fazla güç, hız, dayanıklılık ve refleksler. 7. his yani hareketleri önceden tahmin edebilme ve tehlikeleri sezebilme, her türlü zehirlenmeye ve toksine karşı dayanıklılık yani yarı ölümsüzlük, üstün pilotluk yetenekleri, dövüş yetenekleri, Kree dili dahil birçok dili konuşabilme, enerjiyi emme özelliği. Carol Danvers'ın güçlerini nasıl kazandığını öğrendik. Şimdi gelelim hakkındaki ilginç bilgilere. Kazandığı süper güçleri bir süre fark etmeyen Carol Danvers görevinden ayrılmak zorunda kalmıştır. Daha sonrasında ise NASA'yı ifşa eden bir kitap yazmış ve kitap bayağı bir başarılı olmuştur. Kendisinin katıldığı ilk süper kahraman grubu Avengers'tır ve süper kahramanın kariyerine ilk olarak burada başlamıştır. Fakat maalesef en tatsız olayını da burada yaşamıştır. Kendisi Avengers'ın en büyük düşmanlarından olan Immortus'un oğlu Marcus tarafından cehenneme benzer bir boyutta tecavüze uğrayıp hamile kalmıştır. Bu boyuttan kaçtıktan sonra takımdan ayrılıp bir süre yalnız kalmaya karar vermiştir. Başka bir seride ise X-Men grubunun vazgeçilmez karakterlerinden olan Rogue ile Ms. Marvel arasında büyük bir kavga patlak vermiştir. Bildiğiniz gibi Rogue, dokunduğu kişinin her türlü özelliğini alabilen bir karakter. Fakat Ms. Marvel'ın güçlerini emdiği sırada sadece güçlerini değil, Ms. Marvel alt benliğinin ve anılarının bir kısmını da kendine almıştır. Ayrıca Rogue, uçma ve süper güç gibi özelliklerini de bu savaşında kazanmıştır.
Fakat kazandığı bu alt benlik Rogue'u birçok kez kötü duruma sokmuş, neyse ki daha sonrasında Magneto tarafından yok edilmiştir. Bu olay sonucunda güçlerini kaybeden Ms. Marvel, Profesör X sayesinde tekrar güçlerine kavuşur ve bir süre X-Men'e katılır. Tekrardan Avengers grubuna katıldıktan sonra ismini Warbird olarak değiştiren Ms. Marvel daha iyi bir kahraman olmaya çalışır. Fakat güçlerini yavaş yavaş kaybeden Ms. Marvel kendini alkole verir ve hayatı kısa bir süreliğine mahvolur. Kısa süreliğine diyorum çünkü daha sonrasında kendisiyle savaşa giren Ms. Marvel tüm bu sorunların üstesinden gelmeyi başarmıştır. Kendisi House of M adlı seride de önemli bir rol oynamış, ayrıca bu seride Ms. Marvel ismine ve eski kostümüne geri dönmüştür. Civil War serisinde kendisi Iron Man'in tarafında yer almış, yasayı destekleyen karakterlerin başında gelmiştir. Fakat ikinci Civil War serisinde bu ikiliyi karşı karşıya görüyoruz. Seriyi hala okumayanların olduğunu varsayarak spoiler vermemek amacıyla bu konuyu es geçiyorum. Ms. Marvel, Secret Invasion serisinde Manhattan şehrini Süper Skrull'lara karşı tek başına savunmuş ve Skrull ordusunu tek başına yenerek muhteşem bir kahramanlık örneği sergilemiştir. Dark Reign adlı dönemde Norman Osborn koordinatör olmuş, ardından Ms. Marvel'a bize katıl yoksa tutuklanırsın gibi bir şantajda bulunmuştur. Fakat Ms. Marvel yine de ona katılmayı reddetmiştir. Buna sinirlenen Norman Osborn, Ms. Marvel'ın peşine süper güçlü suçlular salmıştır. Ms. Marvel, suçlularla yaptığı savaşta güçlerinin kontrolünü kaybetmiş ve bileşenlerine ayrılarak ölmüştür. Norman Osborn bu olaydan sonra Dark Avengers grubunu kurar ve Ms. Marvel'ın düşmanlarından olan Moonstone'u halka Ms. Marvel olarak tanıtır. Daha sonrasında ise Moonstone bir aygıt kullanarak Spider-Man, Wolverine ve hatta Deadpool'un yardımıyla Ms. Marvel'ı hayata döndürmeyi başarır. Norman Osborn'un alt edilmesinin ardından kahramanlar eski günlerine geri döner ve Ms. Marvel New Avengers'ın ikinci lideri olur. Avengers vs. X-Men adlı seride de Phoenix Force gücünü durdurmak için savaşan Ms. Marvel burada da önemli bir rol oynamıştır. Seride Captain Marvel'ın kısa süreliğine hayata dönmesi kendisini derinden etkilemiş ve Captain Marvel adını yaşatmaya karar vermiştir. Ve son olarak kendisi Avengers vs. X-Men serisinden sonra yepyeni bir imaja bürünüp şimdiki Captain Marvel halini almıştır. Ayrıca yeni Ms. Marvel Kamala Khan'a da güçlerini o vermiştir. Bir ek bilgi olarak Marvel çizgi roman dünyasına feminen bir boyut kazandıran karakterimiz Amerikan Hava Kuvvetleri'nin pilot kadınlarını temsil etme amaçlı yaratılmıştır. Uzun lafın kısası Carol Danvers karakteri tüm çizgi roman dünyasına kadın karakterlerin ne kadar güçlü olduğunu gösteren başarılı bir kahramandır. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına görüşlerinizi ve video isteklerinizi yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.